Evet, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kingdom Come Deliverance'dan devam ediyoruz. Evet, <laughs> devam etmeden önce arkadaşlar bize uyku lazım, bir de çok önemli yemek bir şey lazım. Onun için şimdi hemen başlamadan önce şurada kendimizi yıkayalım. Evet, sabaha da işte hmm, kupondan, kapondan şeye çıkacağız, ava çıkacağız ama ilk önce uyuyacak bir yer bulmalıyız. Kötü olan uyuyacak yer bulamıyorum. Hem de her yer kapattı. Yemeği nereden bulacağız? Yemeği arkadaşlar belki biri bahçede falan çorba yapmıştır diyeceğim de. Bahçeye bakalım. Aha. Uykumuz da geldi. Şurada tavuklar var. Tamam, burada bir köpek. Şurayı bir açalım. Vallahi hiç kimse çorba yapmamış gibi. Belki biraz aşağılara gidince. Burası ne de? Taverna. Yatak var mı acaba burada yatmak için? Heh. Çorba. Çorba var arkadaşlar. İnşallah kimse görmez. Biz de sakince köpeğimiz avlıyor. Kimse gelmeden hemen bir hap al. Hadi. Afiyet olsun. Şimdi biz bunu yiyince yüzlüyoruz mu? Göze çarpan görüntüden besin otuz beş o. Fazla bir şey vermedi arkadaşlar. O zaman çorba karnımızı doyurmadı. Biz biraz bir şeyler çalalım diyeceğim de. Elma var mı üstümüzde? Yok. Şurada ne varmış? Kimse var mı? Yok. Hemen şuraya soyalım. Şu havucu çalıyorum. Belki yiyebiliriz. Zaten gören olmadı. Hırsızlık malı, hepsini yiyelim. Besin evet az olsa da veriyor. E, yüzde ellinin üzerine yapsak süper olacak. Evet. yüzde elliyi biraz geçti. Soğan var da. Ama soğan yiyebiliyoruz mu belli değil. Şu odalara da bakalım diyeceğim. Şurası kapalı, şurası açık ama dışarı çıkıyor olabilir diyecektim. Aynen dışarı çıkıyormuş. Bir de bir yukarı gidelim. E, yatan yok. Bu yataklardan <laughs> birini kullanabiliriz. Kimse yok değil mi? İnşallah yakalanmayız. Hadi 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 hadi. Kimse gelmeden şurayı soyalım. Hepsini al. Gerekli olmayan şeyleri de atarız. Yemek bir şey <laughs> vermedi maalesef ama elbise falan verdi. Kimseye yakalanmadık şansa da. Şimdi bize ilk önce yemek bir şey lazım. Şurayı da bir açalım.
Burada da kimse yok. Şurayı da hemen soyalım mı? Evet, burası çok zor diyor. O zaman burayı soyamayacağız. Şurada bir dolap var. Kilit çok kolay. Hadi bakalım. Hızlı. Kimse gelmeden kapının arkasına ne biçim takıldık arkadaşlar. Dur. Şu kapıyı kapa. Zaten biri gelirse görür büyük ihtimal. Onun için hemen kapatalım. Çok kolay diyor. Evet, şurada gerçekten de çok kolay. Açıldı. Evet, şurayı da hemen <laughs> soyalım. Biraz hırsızlık yaptık. Hepsini al, satarız ya bir yerde belki. Özel bölge. Şurada yemek bir şey var mı? Evet. Artıklar var. Şimdi belki kimse gelmeden arkadaşlar şuraya hemen uzanıp yatsak şahane olur. Şu yatağı alalım. O uyu deseydik keşke direkt. Sabaha kadar yatalım şöyle altıya kadar. Eğer kimse gelmezse tabii iyi olur da. Şöyle uzan. İnşallah kimse gelmez. Şu, zaten altı olmuş. Şuraya kadar on ikiye kadar yatalım. Zaten büyük ihtimal biri uyandırabilir bize. Emin değilim ama yani. Yabancı bir yatakta yatıyoruz ama burası meyhane yani bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama parasını isterler normalde. Eğer, evet, saat on iki oldu. Takat yüzde yüz, besin yüzde otuz yedi, güne açız. Evet, bir turnuva varmış. Ne turnuvası abi? Kalkalım. Acaba ne turnuvası? Dur onu bir takip edelim, merak ettim. Ee, harita görev, av, intikam, flört, hizmet, leydim, kılıçtan keskin, ratay turnuvası şurada. Turnuvaya katıl. Sir Hanush'un düzenlediği şanlı ratay turnuvası. Hemen katılalım, kaçırmayalım bu şeyi. Sprint çekemiyoruz çünkü üstümüz dolu. Evet ama şimdi Hancı.
Ich bin wirklich ziemlich hungrig.
Aynen öyle, açız. Belki Hancı'da biraz yemek bir şey vardır. Dur bir konuşalım. Hayır! Hırsızlık yaptım. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç. Az hırsızlık yapıyorduk. <laughs> Arkadaşlar konuş.
Gott sei mit dir.
Evet, şimdi Ratay burada yardıma ihtiyacım var ama iş konuşalım ilk önce. Şöyle bir tavuk alalım. Tanesi otuz istiyor ya taneye. Ekmek ucuz. Ekmek ver abi, birkaç tane ver. Belki karnımızı doyurabiliriz. sekiz tane ver. Ne kadar istiyor? Ee, şunu hemen kabul et diyelim. Pazarlık yap. Ekmeğin pazarlığını bile ne yap- yapıyoruz ya arkadaşlar.
Besprechen wir den Preis.
<laughs> Her şeyin pazarlığını yapıyoruz.
Ist gut.
Evet, otuz beş istiyor. Diyelim işte yirmi dokuza ne dersin?
Einverstanden?
Das ist zu wenig.
Bu kadar yetmez. Bakalım ne kadar düştü. otuz diyelim. Kabul eder mi sizce? Bence kabul etmez. otuz bir buçuk, hadi bakalım.
Dann vergiss es.
Kabul etmiyor. Ya ekmek, altı üstü bir ekmek ya dostum.
Alles Gute.
Bir tane değil de bayağı almıştık. on tane. Ee, tekrar deneyelim.
Reden wir über den...
Nasıl yani? Bir tane mi aldım? Ha, ver şu kadara.
Zufrieden?
Komm schon, ein bisschen. Ja, bei dem Be
Tamam verdik. Galiba bir tane mi verdi bize? Hani yemek bir şey yok. Biz ne yaptık? <laughs> Ya, yanlış bir şey mi satın aldık? Yok, ekmek şurada. Ye diyelim. Besin elli dört diyor. Tamam, şimdilik sprint çekemiyoruz. Şu hırsızlık mallarını bir köşede atalım gitsin. Çünkü sıkıntı olur şu köşeye gideyim. Hem de ağırız. Baya bir ağırız. Yük var üstümüzde. Taşıyamıyoruz şu an. Şurada atalım böyle bir yere. Şu mesela dış tulum. Bırak diyelim. Hırsızlık malı çünkü. El işareti olanlar hırsızlık malı. Şu değil de şunu atalım. Sessiz ayakkabı. iki yüz iki değerinde. Bu kalsın, belki bunu satabiliriz. Takki atalım gitsin. Yeşil soylu içliğe. Oo, baya pahalı. Şu yumurtayı da atalım. Boşu boşuna taşıyoruz. Ee, ama yükümüz bayağı ağır arkadaşlar. Sargı. Ya ağır bir şey de yok ki şey diyeyim. Ağır bir şey yok. Biz ağır ne taşıyoruz? Bakalım şuradan. Ağır bir şey yok üstümüzde. Ee, ağırlıklara bakalım. Dur. Şöyle başlayalım. En ağır şey hafif dolgulu sır. Aa, şunu atalım gitsin. Zaten değeri de kalmamış. At gitsin. seksen dört diyor. Halen ağırız. Topuz. Bahçıvan küreği. Kürek lazım olur. Topuz, sopa. Sopanın değeri niye böyle yüksek? Atalım gitsin. Ha dört tane at gitsin ya. Evet şimdi hafifleştik. Gidip şu turnuvaya bir katılalım ya. Turnuvaya bir bakalım. Herhalde bu sarayın orada. Geç kalmadan bir gidip bakalım ne var ne yok. Merak ettim çünkü. Çünkü ok turnuvası değil büyük ihtimalle ya da yoksa aşağıda mı? Ha yok, aynen burada turnuva var. Aha geldi bizimki ya. Turnuvaya katılmak istiyordum.
Dur dur gelme. Şimdi bu bizi göreve çeker arkadaşlar. O zaman turnuvaya katılamayız. Bize doğru mu geliyor? Şuraya bir saklanalım. Şu köşeye. Belki yanımızdan çekip gider. Bekleyelim şurada. Eğer bize doğru gelecekse sıkıntı. Geliyor valla. Şöyle kenardan. Yok, buluşacağımız yere doğru gidiyor herhalde. Üstüne başına av elbiseleri falan giyinemiş. Giyinmiş, giyinemiş. Bazen dilimiz sıkıntı. Biz şöyle gidelim. Dövüş turnuvası bu. Vallahi arkadaşlar bize göre bir şey değil aslında. Çünkü biliyorsunuz dövüş şeyinde fazla tecrübeli değilim. Bir saniye. Şu ışık konusunda biraz başka bir şeyler düşünmeliyim. Sıkıntı çünkü. Evet, burada bir dövüş var. İki kişi <laughs> dövüşüyor. Haydi. Kimi tutuyoruz arkadaşlar? Siyahlıya. Buradayım. Vay be. Baya of. Aha, siyahlı gidiyor valla. Şimdi biz turnuvaya katılmaya çalışalım. Selamünaleyküm. Harold.
Sei gegrüßt. Was brauchst du?
Neye ihtiyacımız var? Turnuvaya kayıt olmak istiyorum. Bana turnuva, turnuvadan bahset. Turnuva başlayana kadar burada bekleyebilir miyim?
Wie lauten die Regeln des Turniers? Gibt es irgendetwas zu beachten?
Evet, şeyleri bir soralım.
Nun, um Leben oder Tod geht es nicht.
Siyahlı kaybetti.
Wir sind ja keine Barbaren. Möchtest du etwas Bestimmtes wissen?
Aslında turnuva ne kadar sürüyor? Kaç müsabaka geçmeyi? Müsabakanın kuralları nedir? Kazanmak için ne yapmalıyım? Hangi silahlar kullanıyor? T C ödünç alabil T C ödünç alabiliyor muyuz? Turnuva ne kadar sürüyormuş?
Wie lange dauert es?
Den ganzen Tag.
Bütün gün.
Die Kämpfer müssen mehrere zähe Runden überstehen, bis der Sieger feststeht. Für gewöhnlich ist das vor Sonnenuntergang der Fall. Aber die Kämpfe können sich auch bis in die Nacht hinziehen.
Evet, güneş batınca bitiyor. Ee, kaç müsabakadan geçmeliyim?
Wie viele Runden muss ich insgesamt für den Turniersieg gewinnen?
Das hängt von der Teilnehmerzahl ab.
Kaç round var?
Heute sind drei Runden nötig. Die Kämpfer, die die erste Runde gewinnen, erreichen die zweite Runde.
üç üç round varmış.
Und die Sieger der zweiten Runde treffen in der letzten Runde aufeinander.
Hmm. Galiba sadece bir kere yapılmıyor bu e, turnuva. Birkaç kere yapıyorlar bence. Ama biz güne bir katılalım, şansımızı deneyelim hiç olmazsa. Fazla tecrübemiz olmadığı halde. Bize bakın kurallar nedir?
Muss ich sonst noch etwas wissen?
Bakalım.
Das Turnier ist zwar für das gemeine Volk, aber ritterliches Verhalten wird dennoch erwartet.
Bakalım bir.
Wenn du den Kampfplatz verlässt, ehe der Gewinner feststeht, wirst du ausgeschlossen. Wenn du einen Gegner schlägst, der sich ergibt, bist du auch raus.
Diyor eğer arenadan çıkarsan kaybediyorsun diyor. Veya biri hmm, teslim oluyorsa güne de üzerine saldırıyorsan güne kaybediyorsun. <laughs> Kurallar bumuş. Yani yenene kadar dövüşeceksin. Kazanmak için ne yapmalıyım?
Und was muss ich tun, um zu gewinnen?
Anlattı zaten ya.
Muss ich jeden Gegner besiegen oder habe ich mehrere Versuche?
Hepsini mi yenmeliyim diyor. Yok.
Um die zweite Runde zu erreichen, musst du in der ersten zweimal deinen Gegner besiegen. Falls beide einmal in der Runde gewinnen, entscheidet ein dritter Kampf über den Rundensieg. Der Sieger dieses Kampfes erreicht die nächste Runde.
Hmm. İki kere bir kişiye karşı dövüşmeliymişiz. Kim kazanıyorsa, daha fazla kazanıyorsa bir round atlıyormuş. O zaman iki şansımız var diyor ilk şeyde. Sonra ik- ikinciyi de yenmelisin. Üçüncüyü yendikten sonra buranın şampiyonusun. Hangi silahlar kullanılıyor?
Mit welchen Waffen wird das Turnier ausgetragen?
Ihr könnt selbst entscheiden. In den ersten zwei Kämpfen.
Biz seçebiliyormuşuz.
Sollte es zu einem dritten Kampf kommen, wird Herr Hanusch die Waffen wählen.
Hmm. Diyor ilk e, iki dövüşte kendi silahını kendin seçebiliyor musun? Ama son dövüşte Hanuş seçiyormuş. Ticaret ödünç alabiliyoruz mu?
Kann ich mir Waffen und Rüstungen ausleihen?
Evet, bakalım silahları falan ödünç alabiliyor mu?
Du kannst nicht nur, du musst sogar.
Ha, mecbursun diyor.
Hier geht es um Kampffertigkeiten, nicht um die beste Ausrüstung. Daher haben du und dein Gegner die gleiche. Jedem Wettstreiter wird alles zur Verfügung gestellt.
Hmm.
Wenn du am Turnier teilnimmst, erhältst also auch du eine Rüstung und Waffen.
Tamam, olur. O zaman ödünç alalım.
Hab Dank, mehr muss ich nicht wissen.
Ee, katılmak istiyorum.
Ich möchte am großen Turnier teilnehmen.
Gerne, sofern du das Startgeld aufbringen kannst.
Ha, para da istiyorlar.
Gemäß Herrn Hanuschs Regeln sind das pro Wettstreiter sechzig Groschen.
altmış altın. Hadi kabul edelim ya.
Sicher?
Deneyelim bir.
Hier, bitte.
Wie heißt du?
Henry.
Heinrich aus Skalitz.
Gut, ich halte das fest. Und ich muss wissen, welche Waffe du wählst.
Fark etmiyor aslında ya. Uzun kılıç, kısa kılıç ve kalkan. Av kılıcı ve kalkan. Balta ve kalkan. Savaş çekici. Uzun kılıç seçelim arkadaşlar.
Das Langschwert. Damit kämpfe ich am besten.
Gut, mach dich bereit. Du kommst als nächstes.
Hazırız, başlayalım.
Lebe wohl.
Evet, bakalım bu sefer nasıl oynayacağız. Normalde kalkanla hep dövüşüyorduk ama yani kalkan bir de kılıç ama bu sefer iki el kılıcı seçtik. Bakalım şansımız olacak mı? İnşallah başarırız ama
In dieser Runde beweist seinen Mut Jira aus Beneschau, genannt Glückling, der sich als Söldner verdingt.
bu kılıç küçük ya.
Und ihm steht gegenüber Heinrich aus Skalitz, aus dem Gefolge von Herrn Radzig Kobyla.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Heißt die Kämpfer willkommen!
Başlıyoruz, hadi bakalım. Alo.
Dieser erste Kampf wird uns ein Höchstmaß an Unterhaltung bieten.
<clears throat> İnşallah yeneriz ya.
Es wird ein Schlagabtausch mit Langschwertern.
Hadi bakalım. Hadi başlat. Ha, <clears throat> bir saniye. Vallahi bunlar profesyoneller arkadaşlar.
Abi. Dur dur. Yavaş yavaş dostum. Bizimki hiç vurmuyor. Vallahi şansımız da yok ki. Şunu bir türlü arenadan dışarı atsam iyi olacak. Hiç bir darbe vuramadık ya. Kaç kaç geriye kaç.
Die erste Kampfrunde ist beendet und der Sieger ist Gira aus Beneschau.
Kaybettik. E, ikinci şans nerede? İkinci şans. Heh. Zor ya. Zor. Gerçekten zor.
Waffen wechseln für den zweiten Kampf. Die Kämpfer werden ihr Können mit Kurzschwert und Schild zur Schau stellen.
Evet hadi bakalım başlayalım. Zor ya hiç. Öğrendiklerimi sanki hepsini unuttum gibi. Aha. Ya enerjim çok çabuk bitiyor ya. Bitirdi ha, köşede sıkıştırdı bizi adam. Vallahi vuracağım. Artık. Vur, niye vurmuyorsun? Biz alışık değiliz böyle kalın zırhlı şeylere, bitti ya. Bir yanına.
Siegreich beim zweiten Kampf war Gira aus Beneschau.
Git başımdan git.
Diese Runde für sich entscheiden konnte, erreicht er die nächste Runde.
Keşke hiç katılmasaydık. Ratay turnuvası görev başarısız. Ama yani ya kendimi geliştirmeliyim arkadaşlar ya da yani sıkıntı çünkü bir türlü dövüşmede yani büyük bir pro-
Den Kampfplatz betritt nun Benesch aus Vlaschim, Büttel des Sasauer Vogts.
büyük problem. Şimdi bunlar dövüşüyor.
Und ihm steht gegenüber Stefan aus Dvoretz, Speerträger aus dem Gefolge von Herrn Ratzig Kobilla.
Bakalım mı ya? Bakalım.
Heißt die Kämpfer.
Üstümüze evet eski eşyalarımızı geri vermişler. Bakalım bunlara bakalım bunlar nasıl dövüşüyor. Abi bunlar çok hızlı ya, ben yani <laughs> turnuvaya niye katıldım anlamıyorum. altmış altınımız gitti. Bakalım. Sizce kim kazanacak? Bence yeşillisi kazanır ya. Çünkü o biraz daha hareketli gibi. Ha, adamlar yapıyor ya biz. Evet. Biz baya kötüdük. Hadi yeşilli. Evet ikisi de hemen hemen aynı. Hop yeşilli gitti gibi. Knockout. Heyecanlı ama bayağı. Şunlara yakın bir yere gidelim. Koş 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 koş. Çekil önümden. Aslında içine atlayabiliriz ha. Ama bizi öldürürler.
Vallahi baya dayandı ha kırmızılı. Hop. Kenarı yetti ama vursaydı galiba adam bayıltırdı. Bu da yetti. Aha. Uf. Bunlar ne güzel hareketler yapıyor öyle ya. Biz bir şey yapamıyorduk. Yetmedi mi? Kırmızılı dedi. Hadi. Yetmedi mi diye o zaman <laughs> kırmızılı yenecek mi acaba? Buradayım. Hadi bitirin şu maçı. Aslında iddia yapabiliyoruz mu? Dur bir saniye. Nerede şu? Aha. Kılıçlar nereye gitti? Ne oldu ya burada? Ha güne bak bakmış. Ee, kasabada şu adama gidelim. Belki iddia falan yapabiliyoruz. Paramızı belki geri kazanırız. E, turnuvaya kayıt olmak istiyorum. Kurallar hakkında turnuva başlayana kadar burada bekleyebilir miyim? Hay hay, diğer müsabıklar birlikte kalede kalabilirsin. Kulağa hoş geliyor düşüncem. E, kurallar hakkında.
Gott behüt dich.
Evet, bu bitecek gibi değil arkadaşlar. Biz gidelim. Yemek bir şey lazım. Karnımızı doyuralım. Hazırlık mazırlık yapalım bir dahaki bölümde şey yapmak için. Ee, ava çıkmak için. Vallahi turnuvaya henüz gücümüz yetmiyor. Yalnız burada skill falan bir şey yok mu, öyle bir şey oyuncu? Aa. Kuvvet, çeviklik, zindenlik, konuşma. Varmış ya, puan muan var burada. Ana seviye. İlk yardım, avare, gece yolcusu, sofu. E, kaçak, uykusuz. Ha, burada bir sürü şey var, dursana. Mücadele. Savunma, mücadele. Bak. Şunu yükseltebiliyoruz mu? Bilgi dahasını göster diyor. Aldatma. Bilgi. Dövüş sırasında aldatma yapmanı sağlar. Ha, bu yok, bunlar öğrendiğimiz şeyler ya. Skill filan sandım var belki. Tecrübemizi yükseltmek için ama öyle bir şey yok gibi gözüküyor. Bunlar otomatikman artıyor. Açlık. Rovna. Rovna'ya daha hiç gitmemişiz. Hem de hiç sevilmiyoruz orada. Ratay yüzde elli dört, Talmberg yüzde kırk. Ratay'da bizi daha çok <laughs> seviyorlar. Skalitz doksan bir. O zaten belliydi. Genel, dövüş, suç. Suç var mı? Yok. Yardımcılar, görev günlüğü, harita, külliye, envanter demek ki yokmuş. Sıkıntı yok. O zaman biz hemen gidelim. Bir yerde karnımızı doyuralım. Sonra yavaş yavaş yola çıkalım arkadaşlar. Hiç olmazsa turnuvayı da görmüş olduk biraz. Oradan da bir kareler aldık. İnşallah bir zaman geçtikten sonra bir daha gelip deneriz.
İnşallah. Ama şimdi kendimizi yıkayalım. Yemeğimizi yiyelim. Hazırlığımızı yapalım. Sonra yola çıkalım. Yani ava gidelim. Şurada bir çorba var. Abi bir çorba içebilir miyim şuradan? Evet, şu biraz uzaklaşsın buradan. Abi tam çorbanın önünde durdu ha. Şurada et var sandım ama şurada bir şeyler çalabiliriz. <clears throat> Ama adam adamın gözü bizde. Sıkıntı o. Hiç olmazsa biraz uzaklaşsa var ya, direkt çorbadan bir hap alırdım. Gir abi şuraya. Var mı burada çalınacak yemek memek? İnşallah vardır diyeceğim de ama yok gibi gözüküyor. Çık şuradan. Zaten gizli şey değil yani. Nasıl diyeyim? Yasak değil oraya girmek ama şuraya girebiliriz. Şu yukarıda kapı, açık kapı yok. Vallahi ayağımızı da kırmayalım da. Bir tek o eksik zaten. O zaman bir şey yapacak bir şey yok. Şey yapalım. Pazara inelim. Ee, yemek bir şeyler satın alalım. Olmazsa belki bir türlü parayı güne kazanırız. Zaten birkaç eşya var üstümüzde. Onları da belki satarız ileride. Ya da yakında. Hatta bakalım belki satabiliriz. Şu mesela her şeyi satın alır. Şuraya gidelim mi? Şu dostumuza bakalım bir şeyler satabileceğiz mi? İyi para çıkarmaya çalışalım. Eğer satamazsak da denemiş oluruz.
Gelobt sei Jesus Christus.
İş konuşalım dostum. Ee, sat diyelim. Avcının eldivenleri kalsın. Şu sap şapka gitsin. Miğfer ne kadar veriyor bunun için? Aldığın yirmi dört lira veriyor. Tamam, sıkıntı yok. Şunu da al abi. Şu elbiseyi de al. Eski çizme. Şu acaba şu çarpı var ya. Onun eşya kuşanıldı. Şunu satalım çünkü bu ayakkabı daha temiz gözüküyor. Eski gömlek. Ee, şunu mu satsak şunu mu? Şunu sat gitsin. Kadın terliği. <laughs> Şunu da satalım. Kahverengi işçilik. İçlik içlik işçilik diyoruz ya. Şunu da sat gitsin. O bizim de herhalde. Tüh. Kolcuk o lazım olur. Örgü sır. Şu üstümüzde kalsın. Şu ayakkabı hırsız malı. Bunu hiç satmayalım. Bize hemen şikayet eder adam. Scarlet şeyi. Hangisini bize hediye etmişti? Talmberg Arman Kalkanı. Scarlet Shield. Şunu, şu herhalde çalıntı da arkadaşlar. Diyebiliyorum.
Kalkan Scarlet Shield. Şunu da bize şey hediye etti. Ee, şu Lady vardı ya, o hediye etmişti galiba. Ya da Teresa mıydı hatırlamıyorum tam olarak. Yeşil soylu işliği baya pahalı ama satamayız burada. Hırsızlık malı diye. Şunu da satalım. Eşya kuşanıldı. Devam edelim. Ee, sat gitsin. Belki daha iyisini alırız ileride. Topuz da kalsın. Yok, yoksa ondan hariç silahımız yok. Şimdi bunları sepete ekleyelim. Anlaşmaya varalım.
Lass uns über den Preis sprechen.
Warum nicht?
Hadi bakalım. En yüksek e, fiyata satmaya çalışacağız. Şimdi yetmiş liraya istiyor. Biz diyelim yok abi. yetmiş lira olmaz. Al diyor. Al diyor. Şöyle seksen beş diyelim çünkü büyük bir sayı.
Ist das genug?
Immer noch zu viel.
Çok fazla diyor. Şimdi bunun ortalamasını bulacağız. yetmiş beş diyor. yetmiş beşi kabul edelim mi? yetmiş altı diyelim, kabul ediyorsa etsin.
Ja, das sollte passen.
Evet, kabul etti. Tamam. yetmiş altı altına sattık. Şimdi bize yemek lazım. Yemeği yalnız buradan mı alalım? Ya da şu az yukarıda bir tane de fırın vardı değil mi? Fırıncı vardı hatta. Kız kardeş, kız kardeşi diyorum. Ee, kızını saklayan bir fırıncı. Kimse. Fırıncı abi burada. Abi. Bize ekmek falan lazım. Seninle konuşabilir miyim?
Ich könnte einen Happen vertragen.
Şu herhalde o kızı. Emin değilim de bu olabilir.
Was willst du denn hier?
Ne istiyorsun burada? Ee, iş konuşalım. Evet, bal var, ekmek var. Ekmek alalım. Şöyle beş tane var. Ver abi. Ver abla. Ablacım. beş tane şundan aldık. Kraker de ucuz. Ver abi. Şundan da beş tane ver. Ne kadara satıyorsun? Bakalım. otuz dört. Tamam. Kabul et. Pazarlık yapalım.
Lass uns über den...
Ja.
Bakalım. otuz dört ya. Abla sana yirmi dokuz veririm. Ne diyorsun?
Einverstanden?
Komm schon, ein bisschen mehr und wir sind im Geschäft.
Biraz daha fazla diyor. Tamam. Ne kadar? otuz, otuz, otuz az bence. otuz bir, otuz buçuk, otuz bir diyelim hadi.
Endlich eine vernünftige Summe.
Tamam. dört lira cebimize kâr ettik. Şimdi hemen şunu atıştıralım. Neredeler? Şuradalar. yedi. Bakalım ne kadar verecek. elli beş, altmış bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Bir de ne almıştık? Ekmek almıştık. Biraz da ekmek yiyelim. Şurada. doksan altı, yüz on üç. Tamam, yeterli. Şimdi arkadaşlar bitirmeden önce şurada kaydımızı edelim. Yalnız şu iksirimizden fazla bir şey kalmadı. altı tane vardı. Ee, escape. Yeah. Tamam. Oyun kayıt edildi. Evet arkadaşlar. Burada bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde ava çıkacağız. Ee, Av görevine başlayacağız. Bakalım av nasıl geçecek merak ediyorum. Evet, turnuvalı bir bölüm oldu ama ne diyeyim artık, turnuvaya daha <laughs> henüz hazır değiliz maalesef. Bir dahaki sefere belki daha güçlü bir şekilde dönüp bütün hepsini yenip buranın şampiyonu oluruz. Ama şimdilik bu bölümün sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.